Yasemin Şefkatli'den bekarlığa veda partisi 7 Ekim'de İdo Tatlıses ile nikah masasına oturmaya hazırlanan Yasemin Şefkatli, bekarlığa veda etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beşiktaş'taki bir restoranda yemek daveti veren Şefkatli'yi yakın dostları yalnız bırakmadı. Ekip ardından gelin hamamı yaptı. Göbek taşında dansöz oynattı. Bekarlığa Veda Partisi'nin eğlenceli fotoğrafları sosyal medyada paylaşıldı. Daha önce pandemi nedeniyle nikah tarihini erteleyen çiftin, düğün masraflarını İbrahim Tatlıses üstlendi. Kesenin ağzını açan Tatlıses, 1,5 milyon TL harcadı. İdo Tatlıses ile Yasemin Şefkatli 3 yıllık ilişkilerinin ardından geçtiğimiz yıl Ali arasında nişanlanmıştı. Anne Derya Tuna, nişan haberini, "Artık bir oğlum ve bir kızım var. Ailemize hoş geldin güzel kızım," sözleriyle duyurmuştu. Geçtiğimiz yıl Ekim ayında nişanlanan İdo Tatlıses ile Yasemin Şefkatli, evlenmek için gün sayıyor. Pandemi nedeniyle nikah tarihini erteleyen İdo Tatlıses ile Yasemin Şefkatli çifti 7 Ekim Perşembe günü evlenecek. Daha önce Haliç Kongre Merkezi'nde 1000 kişilik bir düğünle evlenmeyi planlayan İdo Tatlıses ile Yasemin Şefkatli pandemi nedeniyle tarihte ertelemeye gitmişti. Düğün için artık son hazırlıklarını yapan Yasemin Şefkatli, kız arkadaşlarıyla birlikte gelin hamamına gitti. Şefkatli'nin bekarlığa veda partisi ve gelin hamamı görüntüleri sosyal medyada çok konuşuldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.